Tekrardan selamünaleyküm sevgili hocalarım, kıymetli dostlar. İslam Hukuku sekizinci dersimizde birlikteyiz. İslam hukukunun genel prensiplerinden bahsedeceğiz. Çok uzun bir ders olmayacak inşallah. Sizi yormayacağım bu derste. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, İslam hukukunun genel prensipleri konuşacaksak tabii ki birincisi, bir işten maksat neyse hüküm ona göredir. Yani mecelleden ortaya çıkan bir maddedir. İkincisi, şek ile yakin zail olmaz. Yine mecellenin dördüncü maddesidir. Meşakkat tesiri celbeder mecellenin on yedinci maddesidir. Zarar izale olunur mecellenin yirminci maddesi. Adet muhakkemdir mecellenin otuz altıncı maddesi. Yani biz buradan İslam hukukunun neyini görüyoruz arkadaşlar? Genel prensiplerini görüyoruz. Bunları başlık halinde tek tek inceleyeceğiz. Şimdi bir işte bir işten maksat ne ise hüküm ona göredir de bunun ne anlama geldiğini tahmin edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, prensip olarak salt ibadet mahiyetindeki amellerde kişilerin o ibadetle ilgili niyet taşımaları şartı vardır. Yani namaz, oruç, zekat ve benzeri ibadetler için konuşuyoruz. Ayrıca arkadaşlar, amellerin uhrevi hükümlerini belirleme noktasında niyet ve kasıt önem taşıdığı gibi muamelat alanındaki kişilerin hukuki bir sonuç doğuran çoğu fiillerine niyet ve amaçları göz önünde bulundurulur. Tabii ki böyledir. Yani kasti işlenen bir suçun e, hukuki sonucu cezası ile kasti işlenmeyen hata ile işlenen bir suçun hukuki cezası sonucu farklı olacaktır. Şimdi ukubat alanında da niyet ve kasıt yapılan fiilin sonucunu belirlemede önem taşır. Ukubat neydi? Cezalardı değil mi? Biraz bir önceki dersimizde sistematikte bunu görmüştük, İslam hukukun sistematiğinde. Mesela bir adam öldürme suçunda şahitler ve karinelere bakılarak failin o kişiyi öldürme kastı taşıdığına hükmediliyorsa kısas cezası uygulanır. Eğer failin öldürme kastı taşımadığı, hata yoluyla ölüme neden olduğu anlaşılıyorsa kastı olmayan kişinin bu fiili kısas cezası gerektirmez arkadaşlar. Bir başka prensibimiz şek ile yakin zail olmaz. Yani şek şüphe değil mi? Şüphe ile yakin, yani daha net olan, daha kesin olan şey zail olmaz, ortadan kalkmaz. Şimdi bu istikamette neler söyleyeceğiz arkadaşlar? Bu kaidenin anlamı şudur. Meydana geldiği, var olduğu kesin olarak bilinen bir durumun sonradan ortaya çıkan bir şüphe ve tereddüt sebebiyle ortadan kalktığına hükmedilmez. Şimdi mesela şöyle bir şey düşünün. Ee, birisinden borç alıyorsunuz. Ne oluyor? Aranızda bir borçluluk hukuku oluyor. Sonra e, siz diyorsunuz şöyle, adam geliyor borcunu istemeye. E, siz de diyorsunuz ki ben borcumu ödedim. Yalnız e, hakime gidiyorsunuz. Burada Siz borcunuzu ödediğinizi kesin olarak ispat edemiyorsunuz. Ama e, burada net olan şey ne? Senin senin de itiraf ettiğin, e, karşının da e, itiraf ettiği şey netlik nedir? Burada bir borçluluk hukuku oluşmuş. Yani karşı taraftan senin para aldığın, borç aldığın net, belli. Değil mi? Bu yakin kısma girer. Yakin budur. Ama senin borcunu ödeyip ödemediğini sen kesin olarak ispat edemiyorsun, belgeleyemiyorsun. Borcunu ödedim diyorsun ama bunu ispatlamadığı için bu hangi gruba girer? Şek grubuna girer. Şüpheli bir durumdur. Dolayısıyla burada hüküm nedir? Senin borcunu ödemediğin hükmüdür. Ve sen hala o kişiye borçlusundur. Yakin orada ortadan kalkmaz. Şimdi aynı şekilde bir şeyin mevcut olmadığı kesin olarak biliniyorsa aksine delil olmadıkça salt tereddüt şek ile o şeyin var olduğuna hükmedilmez. Yani bu aynı şey hemen hemen. Ee, şimdi mesela bir ürün alıyorsunuz değil mi? Ee, bir ürün alıyorsunuz ambalajında ve bu ürünü e, getiriyorsunuz, açıyorsunuz. Bu ürün hasarlı örneğin. E, bu ürünün fabrikadan hasarlı olduğunu ispat edemediğiniz sürece burada nedir? Mevcut olan şey, asıl olan şey nedir? Ürünün orijinal olduğudur. Ve burada siz mesela şeysinizdir. Eğer bunu ispatlayamazsanız, bu ürünün sizin kullanmadığınızı, bu ürünü e, aldığınızda bu ürün böyle olduğunu ispatlamadığınız sürece o ürün ne olur? E, sağlam bir ürün olarak kabul edilebilir. Kabul edilir yani. Şimdi bu genel külli kaideye bağlı birçok kaide vardır. Bir şeyin bulunduğu hal üzere kalması asıldır. Yani biraz önce söylediğimiz şey bu anlamdadır. Beraat-i zimmet asıldır. Bunu da e, soru olarak sordular. Yani herkesin nedir? İspatlanmadığı, aleyhine bir delil bulunmadıkça herkesin suçsuz kabul edilmesi. Sıfat-ı arızda asıl olan Adem'dir. Yine bu istikamette söylenen e, bir prensiptir. E, bir zamanda sabit olan şeyin hilafına delil olmadıkça bekasıyla hükmolunur. Yani aynı şeyi söylüyoruz. Yani beraat-i zimmetin e, bir başka ifadesi budur. Yani bir zamanda sabit olan bir olan şeyin hilafına delil olmadıkça bir zamanda sabit olan şey, yani o net olarak onun hakkında bir hüküm var, belli. Bunun hilafına bir delil bulunmadıkça, bunun aksine bir delil bulunmadıkça nedir? E, bu durumun devamlılığı gerektirir. Bu durum aynı şekilde devam eder. Mesela Birisine arabayı satıyorsunuz. E, bu arabanın e, işte şeye götürüyorsunuz. E, ne diyelim? Hani bu e, arabanın e, hangi kazaların olup olmadığını e, kontrol etmek için e, kontrol ettiriyorsunuz ve arabanın sağlam olduğu e, ortaya çıkıyor. E, arabanın sağlam olduğunu söyleniyor. Arabayı alıyorsunuz. E, daha sonra arabayı aldıktan sonra işte bu arabada işte boya varmış diye bir iddiada bulunuyorsunuz. Bu arabada bir kaza varmış diye bir iddiada bulunuyorsunuz. Bunu delillendirmedikçe arkadaşlar bu araba e, öncesinde hakkındaki sabit olan hüküm geçerli e, olmaya devam edecektir. Evet, meşakkat tesiri celbeder. Meşakkat zorluk, tesir kolaylık değil mi? Meşakkat tesiri celbeder. Yani meşakkat zorluk, tesiri e, ortaya, tesiri yani kolaylığı ortaya çıkarır. Kolaylığı çeker. Bu, bu da yine İslam hukukunun prensiplerindendir. Şimdi zorluk ve zahmet kolaylaştırma sebebidir. Buna göre uygulaması mükellef üzerinde büyük bir zorluk oluşturan hükümler fıkıh tarafından hafifletilerek mükellefin güç yetirebileceği hale getirilir. Mesela kişi oruç tutacak. Bu oruç fırıncı adam e, sürekli ekmek pişiriyor. E, sağlık problemi var örneğin. E, bu konuda yaptığı işten dolayı zorlandığını ve oruç e, tutamadığını söylüyor. Gelip size başvuruyor. Burada bu zorluğu göze alıp, zahmeti göze alıp onun durumunu kolaylaştırmaya yönelik hükümler ortaya koymanız gerekir. Yahu sen nasıl Müslümansın, bunu tutmalısın kardeşim diye zorlamanız İslam hukuk prensibine aykırıdır. Bir iş dik olduk, bir, bir iş dik oldukta müteessi olur. Yani bir işte meşakkat ve darlık görülürse kolaylaştırıcı, rahatlatıcı hükümler getirilir anlamındadır. İslam hukukunun bir diğer prensibi. Zaruretler memnu olan şeyleri mübah kılar. Memnu Arapçada nedir? Yasak olan. Değil mi? Yasak olan. Zaruretler memnu olan şeyi mübah kılar. Zaruret nedir? Zaruret bir insan hayatta kalması için ihtiyacı olan şeylerdir. Yeme, içme, giyme değil mi? Barınma, güvende olma değil mi? Bunlar zaruret kısmına girer. Mesela bir insan e, aç kalmış, hayatta kalmak için yemek zorunda. Yiyeceği bir şey yok. Orada haram olan bir gıdaya denk geldi. Bir yiyeceğe denk geldi. Ne yapabilir? Onu yiyebilir yani o esnada. Mübahtır.
Zaruretler kendi miktarınca takdir olunur. He. Şimdi biraz önce dedik ya, mesela adam aç, elma bahçesinin yanından geçiyor. Yiyecek bir şey yok. Perişan bir durumda. E, hayatta kalacak miktarda yemesi gerekir. Yani o zaruret ortadan kalkacak kadar. Ya işte yedin yedin biraz da poşete koyup eve götüreyim diyemiyorsun. Sadece e, hayatta kalacak enerjiyi elde etmen, doyman e, veya yaşam için zaruri miktarda yemen gerekiyor arkadaşlar. Yani mübahlık boyut sınırı, zarurette yasak olan şeylerin mübah kılınma sınırı arkadaşlar, E, zaruretin ortadan kalkma durumuna kadardır. Şimdi bir özür için caiz olan şey o özrün zevali, zevaliyle batıl olur. Biraz önce söylediğim şey. Yani zaruret açlık değil mi? Bu bir özür, açlık. Açlık ortadan kalkınca artık gidip adamın bahçesinden izinsiz elmasını koparıp yiyemezsiniz. Istırar gayrin hakkını iptal etmez. Yani zorluk gayrin hakkını iptal etmez. Yine aynı istikamette söylenen sözlerdir arkadaşlar. Şimdi adet muhakkemdir. Yani adet nedir? Hakemdir. Yani e, hatırlayın biz ilk derslerde ne görmüştük? E, İslam hukuku örf, adet ve geleneği de e, dikkate alır demiştik, hatırlayın. Kur'an da bunu dikkate alır. Burada adet muhakkemdir de yine bir prensip haline getirilmiştir. Yani fıkhi bir hükme varmak için örf ve adet hakem kılınabilir. Özellikle mahkemeye intikal etmiş anlaşmazlıklarda adete başvurularak anlaşmazlıklar örf ve adetin hakemliğinde çözülmeye çalışılır. Mecellede şu külli kaide adetin hakem kılınacağına başka bir şekilde ifadesi nasıldır arkadaşlar? Na, e, Nas'ın e, istimali bir hüccettir ki onunla amel vacip olur. Mecellenin otuz yedinci maddesi. Yani insanların yerleşik ve devamlılık kazanmış uygulamaları ve teamülleri demek olan adet hukuki hükümlere kaynaklık eden bir delildir arkadaşlar. Örfen maruf olan şey şart kılınmış gibidir. Örfen maruf olan, örfen beğenilen, örfen geçerli olan, örfi olan şey şart kılınmış gibidir. Yani bir e, uyulması gereken bir şeydir aslında. Mecellede yer alan örf ile tayin, nas ile tayin gibidir maddesi de yine adet muhakkemdir prensibi çerçevesinde söylenebilir sevgili hocalarım. Zarar ve mukabele bir zarar yoktur. Zarar ve mukabele bir zarar yoktur. Bu da İslam hukukunun prensiplerinden biridir. Yani şu, burada verilen zararın Karşılığı nasıl verilecek? Bu önemlidir. Burada işlem, işlenmesi gereken e, kısım budur. Şimdi bir kişinin başka bir kişiye zarar vermesi ya da kendisine verilen bir zarara aynı şekilde zararıyla karşılık vermesi yasaktır. Mesela adam geliyor evinde hırsızlık yapıyor. Sen de diyebilir misin ki ben de gidip onun evinde soyacağım? Yani bu e, hukuka uygun değildir arkadaşlar. Ya da adam birisiyle zina, birisinin birisine tecavüz ediyor. E, çok özür dilerim ama şimdi gidip diyebilir misin ben de onun birisine tecavüz edeceğim? Böyle bir şey hukuka aykırıdır arkadaşlar. Bir zarar kendi misliyle izale olunmaz. Yani aynı şeydir. Zararın misli, benzeri, yani hırsızlığın benzerini yaparak o hırsızlığı, e, hırsızlık sonucunda oluşan bir zarar var. Mesela bir dükkan açtın, hırsız geldi, malını çaldı, camını, kapını kırdı. Bunu şimdi ne yapman gerekiyor? Ee, izale etmen gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Gidip adamın da camını, çerçevesini mi indireceksin? Hayır. Yani aynısıyla ya da hırsızlıkla bunu izale edecek misin? Hayır. Misliyle olmaz bu iş. Zarar izale olunur. Evet. Bu anlamda zararın belirli prensipler çerçevesinde ortadan kaldırılması gerekir. Yani sana bir zarar verilmişse, sen bir zarara uğramışsan bunların izale edilmesi gerekir. Zararının karşılanması lazım. Zarar bir kaderil imkan ile def olunur. Yani zarar imkan dahilinde ortadan kaldırılır. Zararı eş, zararı eşed, zararı ehef ile izale olunur. Şiddetli bir zararı ortadan kaldırmak için hafif olan zarar tercih edilir. Yine bu da e, şeydir. Yani artık bir şeyle karşı karşıyasınız. Kaçınılmaz bir noktadasınız. En az zararla bu işi atlatırsam demenizdir aslında. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ee, İslam hukukunun prensiplerinde bu şekilde bahsettik. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.